Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde RİYÂZÜ-S SÂLİHÎN'in 503. sayfası 17. konusu olan, kitabı olan Kitabul Umuril Menhiyye Anha, kendisinden nehyedilen işler kitabı. Yani yasaklanan, Allahu Teala'nın, Rabbimizin bizlere yasakladığı işler hakkında ayet-i kerimeler ve Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini beraber mütalaa edeceğiz. Peki niçin derslerimize bu kitaptan, konudan başlamayı tercih ettik? Çünkü mecellede bir kaide vardır. Def'ul mefsede evla min celbil menfa'a. Yani kötülüğü, kötü işleri kaldırmak, iyilik işlemekten daha evladır, daha önde gelir. Diğer bir taraftan kelime-i tevhidimize baktığımızda la ilahe illallah. La nefi edatıdır Arapçada. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. Yani nefiyle başlıyor. Dolayısıyla biz de bu kitapla, bu bahisle ilk başta yapmamamız gereken işleri öğrenip onlara daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, üst başlığımız yasaklanan işlerdi. Birinci babımız Babu tahrimil gaybe. Yani gıybetin haram olduğu vel emri bi hifzil lisan. Ve lisan, dili muhafaza etmenin emredildiği hususundadır okuyacağımız bu bab. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala şöyle buyurdu. Estaizu billah ve la yagtab ba'dukum ba'da. Bazınız bazınızı gıybet etmesin. Gıybet nedir? Arkadan konuşmak. Yani kişinin istemeyeceği şekilde arkasından onu çekiştirmek, ondan bahsetmek. Eyuhibbu ahadukum, sizden biriniz sever mi? Ey ye'kule, yemeği, lahme ahihi, lahme et demek, lahme ahihi, kardeşinin etini yemeyi sever mi? Meyten, kardeşinin olduğu halde, meyten ölü olduğu halde kardeşinin etini, yani ölmüş kardeşinin etini yemeyi sever mi? Fekerihtumu, siz bunu çirkin, kerih görürsünüz. Vettegullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe, muhakkak Allah tevvâbun, tevbeleri çokça kabul eden, tevvab, rahimun, kullarına ziyade merhamet sahibi olan rahimdir. Diğer bir ayet-i kerimede ve gâle Teala, Allahu Teala buyuruyor. Estağfirullah ve la tegfu, düşme, ma leyse, ma ol bir şeyin ardına ki leyse leke, senin için olmadı, bihi, o hususta, o şeyde ilmun, bir bilgi, ilim olmadı.
Yani kendisinde bilgin olmayan şeyin arkasına, peşine düşme. İnne sem'a muhakkak ki kulak, vel basara göz, vel fuade kalp, küllü ulaike bunların tamamı kâne oldu anhu mes'ula bundan mesul'dür. Yani her türlü kalp, kulak, göz, ilmin olmadığı şeyler hakkında konuşmalarından hepsi mesuldür. Diğer bir ayet-i kerimede ve gâle Teala ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ma yelfizu yani insan atmaz, lafaza atmak manasında lafzun. Min kavlin hiçbir söz söylemez ki illa ledeyhi onun yanında olmasın rakibun atid hazır bulunan bir bekçi, bir melek olmasın. Yani bizler söylediğimiz her sözde yanımızda hazır olan bir bekçi, onları yazan kiramen katibin melekleri bulunuyor. RİYÂZÜ-S SÂLİHÎN sahibi İmam-ı Nevevi ayet-i kerimelerden sonra şöyle beyana başlıyor. İ'lem, sen bil, ennehu şan yenbagî likulli mükellefin, yenbagî lazım olur, likulli mükellefin, her bir mükellef olan kişiye, baliğ, akıllı olan kişiye lazımdır. Ne lazımdır? En yahfaza lisanehu, dilini muhafaza etmesi. Nereden? An cemi'il kelam. Bütün konuşmalardan muhafaza etmesi gerekir ama illa müstesna kelamen zaharat fihil maslaha. Yani kendisinde maslahat, fayda olan kelam müstesna. Yani faydalı kelam konuşabilir, faydası olmayan bütün konuşmalardan kendini muhafaza etmesi gerekir. Ve meta istevel kelamu, ne zaman ki konuşmak denk olursa ve terkuhu konuşmamak fil maslahati, yani fayda maslahat hususunda konuşup konuşmamak eşitse, yani herhangi bir fayda da yok, zarar da yok. O zaman fesünnetü, sünnet nedir? El imsaku anhu, yani konuşmaktan kendini tutmak. Yani konuşmamak sünnettir. Boş konuşulacaksa, maslahat yoksa orada susmak sünnettir. Niçin? لِأَنَّهُ şan kad yencerrul kelamul mübahu. Bazen ne yapar? Mubah konuşmalar da kişiyi götürebilir. Nereye? İlâ haramin ev mekruhin. Haram veya mekruh konuşmalara götürebilir. Ve zâlike, bu da kesirun fil adeti, yani adette çoktur. Yani çoğu kere bu şekilde olur. Ve selametu, günahtan uzak durmak ise la ya'diluha şey'un, hiçbir şey ona denk olamaz. Yani günahlardan uzak durmaya hiçbir şey denk olamaz. O zaman bizler de Kelam mubah da olsa çoğundan sakınmamız gerekiyor.